Niğde İl Hakem Kurulu Başkanı Abider Varlıoğlu yirmi iki yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında hakem kursu düzenleyeceklerini açıkladı. Niğde'de dört tane bölgesel amatör lig, on dört tane il hakemi ve yaklaşık on beş tane de aday hakemin olduğunu belirten Başkan Varlıoğlu hakemlik kursuna bayanların daha çok başvuru yaptığını söyledi. Kursa üç yüze yakın adayın başvuru yapmasını beklediklerini belirten İl Hakem Kurulu Başkanı Abider Varlıoğlu, hakem olabilmek için gerekli şartları Niğde Anadolu Haber Gazetesi'ne anlattı.
İlimizde şu anda dört tane e, bal hakemi var. İki tanesi düdük, iki tanesi e, bal yardımcı. E, İlimizde on dört tane il hakemi, e, yaklaşık on beş tane aday hakem var. Bunlardan, e, bunların azından dolayı e, önümüzdeki günlerde yirmi iki Aralık yirmi beş Aralık tarihleri arasında ilimizde aday hakem kursu açacağız. otuz başvuru var şu an itibariyle, yaklaşık yirmi tanesi bayan hakem.
Bayan hakemler e, derken yani bayanların bir şeyi mi var? E, yüksek ilgisi mi var? Ne oldu Sayın Başkan?
Evet, e, kadın hakemlerin bir talebi var. E, Merkez Hakem Kurulu üyemizin Sayın Aynur Aysun Akar hocamızın da bayan olması herhalde e, daha çok rağbeti artırdı gibi geliyor.
E, ildeki hakem sayısı anladığıma göre düşük ki bir kurs açılıyor. Öyle midir Sayın Başkan?
Doğrudur. İlimizde hakem sayısı az çünkü e, üniversite kenti olduğumuz için e, önümüzdeki sene gidecek arkadaşlar var iç, içimizde, aramızda. Onlardan dolayı yeni kurs açma gereği duyduk. Merkez Hakem Kurulu'nun izniyle kursumuzu açtık.
Kursun e, tarihi ve e, katılımcı sayısını öğrenebilir miyiz? Lim, üst limit, alt limit var mıdır?
E, yirmi iki Aralık Perşembe günü katılan arkadaşları e, bir Merkez Hakem Kurulu, Bölgesel Hakem Kurulu üyemizle birlikte e, dinleyeceğiz. Ondan sonra yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Aralık'ta üç günlük kurs süremiz var. E, yaklaşık üç yüz aday bekliyoruz.
Peki Sayın Başkan, hakem e, kursu, hakemlik kursuna katılım için genel şartlar nelerdir?
Hakem olabilmek için erkek adaylarda bir yetmiş santimetre boy, kadın adaylarda bir altmış santimetre boyu e, sahip olmak, en az lise veya mezunu veya öğrencisi olmak, bin dokuz yüz doksan üç iki bin sekiz yıllar arasında doğmuş olmak, kurs başlamadan önce bir gün olacak, bir gün önce yapılacak mülakatta başarılı olmak, kursun sonunda yapılacak olan yazılı sınav ve atletik testlerde başarılı olmak.